Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifiyle geldim. Poğaçamızın ismi cepli poğaça. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Dilerseniz hemen tarifine geçelim. Yoğurma kabıma yirmi beş gram yaş mayamı ezerek başlıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı da maden suyu ekliyorum. İlk önce bu malzemelerimi bir karıştıracağım. Toz şekerim ve mayam birazcık erisin. İyice karıştırdıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurta akı, sarılarını da üzerine ayırdım. bir su bardağı da sıvı yağımı ekliyorum ve tekrardan bir karıştırıp daha sonra kontrollü bir şekilde unumu ekleyerek yumuşacık bir hamur yoğuracağız. Unumuzu ekleyerek yoğurma işlemine başlayalım. Unun kalitesi, yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü birazcık da olsa fark eder. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ben yaklaşık altı su bardağı un kullandım. Hamurum iyice toparlandıktan sonra şöyle iki avuç dolusu sıvı yağımı döküyorum ve hamuruma tekrardan yediriyorum. Bu işlemi hamurumun çok daha yumuşak olması için yapıyorum. Kıvamı daha güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Koymuş olduğum sıvı yağımı da çok güzel bir şekilde yedirdim. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel oldu. Üzerine streç film kapatacağım ve oda ısısında yaklaşık bir saat mayalanması için bekleteceğim. Hamurumu bir saat mayalandırdım. İkiye katlandı. Hemen üzerinden streç filmini alıyorum. Ve tekrardan şöyle bir karıştırarak yoğurma işlemi yapıyorum ve havasını alıyorum. Elimi sıvı yağına batırarak mandalina büyüklüğünde bezeler alacağım. Son bezemi yaptıktan sonra da hamurlarımın üzerine bir bez kapatacağım. Bir beş dakika bu şekilde bekleteceğim. İlk hamurumu alarak hemen yapımına geçiyorum. Ara ara elinizi sıvı yağına batırarak açma işlemini birazcık kolaylaştırabilirsiniz. Hamurumuzu tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz.
Hamurumu açtıktan sonra yumurta fırçasıyla üzerine sıvı yağ sürüyorum. Bir tarafını üzerine kapatıp tekrardan sıvı yağ sürüyorum ve tekrardan kapatıyorum bu şekilde. Yağlı kağıt serdiğim tepsime aralıklarla koyuyorum ve bütün hamurlarımı aynı işlemden geçireceğim. Sonuncu hamurumu da yaptım. Hepsini yağlı kağıt serdiğim tepsime aralıklarla koydum. Üzerine ayırmış olduğumuz yumurta sarısını sürelim. İsteğe bağlı çörek otu ya da susam da koyabilirsiniz. Üzerine susamını koyduktan sonra da önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımda kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Poğaçalarımı fırınımdan çıkarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. İyice soğuduktan sonra da sandviç haline getirebilirim. Peynirimi, domatesimi ve marulumu hazır ettim. Soğuması için bekliyorum. Hem lezzet olarak hem de yumuşaklık olarak hem de şekil olarak gerçekten güzel bir poğaça. Çocuklarınızın beslenmesine bile koyabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi yumuşacık, bu şekilde aralarını açarak istediğiniz şekilde doldurabilirsiniz. Ben marul, domates ve peynirle yaptım ama sizler salamla da yapabilirsiniz. Bugün de bir tarifin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.